Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu videoda size Zoom programının nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım inşallah. Fakat öncelikle Zoom programı ne işe yarar? Kısaca ondan hemen bahsedeyim. Zoom programı toplu bir şekilde, yani birden fazla kişinin bir konuyu konuşmak üzere, bir toplantı yapmak üzere veya bir konferans düzenlemek üzere online birbirleriyle buluştukları bir programdır. Yani bu program insanların online olarak birbirleriyle buluşmalarına ve konuşmalarına fırsat veren bir program. Özellikle uzaktan eğitim sürecinin başladığı şu günlerde öğretmenler de öğrenciler de artık evden derslerini takip etmek zorunda kaldıklarından bu program üzerinden kim öğretmenler ders vermeye başladı. Öğrencileriyle bu program üzerinden irtibat kurmaya ve derslerini bu şekilde onlara anlatmaya başladı. Bir kısım öğretmenler bunu yapmayı düşünüyor, planlıyor. Tabii ki bir kısım öğrenciler de. Fakat bu programı hiç kullanmayanlar, daha önce kullanmayanlar bu programı kullanırken bazı zorluklarla karşılaşabiliyor. Biz de bu zorluklara kolaylık sağlama adına bu programı hazırlamak istedik. Daha doğrusu bu videoyu hazırlamak istedik. Hemen videonun programın nasıl kullanıldığını anlatmaya başlayacağım. Fakat öncelikle şu, evet, adrese tıklıyoruz. Sitemize giriyoruz. Siteye girdiğimiz zaman karşımızda böyle bir sayfa çıkıyor. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan üyelik girişi yapmak gerekiyor. Tabii ki üyelik girişi yapmak için de siteye üye olmak lazım. Şimdi biz bunu tıkladığımız zaman karşımıza çıkan sayfada bize 3 seçenek sunuyor. Bu 3 seçenekten birincisi mail adresimizi ve şifremizi girip giriş yapmak. Tabii ki daha önce üye olmamış isek burada mail adresimizi ve şifremizi girsek de bir şey olmaz. Bu adımı şu an atlıyorum. Aşağıdaki adımlar ise Google veya Facebook hesaplarımızla biz giriş yapmışsak, mesela yan sekmede ben şu yan sayfada, başka bir sayfada, tabii ki aynı tarayıcı üzerinden başka bir sayfada Google veya Facebook üzerinden giriş yapmış isem, buradan şu iki seçenekten herhangi birini tıkladığımda direkt otomatikmen üyelik bilgilerimi oradan alıyor. Beni kendi sitesine üye yapmış oluyor. Dolayısıyla ben ekstradan ilaveten bu siteye üye olmak zorunda kalmıyorum. Fakat ben Google veya Facebook hesabımla giriş yapmak istemiyorum veya böyle bir hesabım zaten benim yok diyorsanız, o zaman şu aşağıdan ücretsiz kayıt ol, ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz. Buradan mail adresimizi girip mail adresimizi girdikten sonra alttaki butona tıklıyoruz. Ondan sonra da mail adresimize bizim onay maili geliyor. Yani Zoom sitesi bizim mail adresimize onay maili gönderiyor. Ne için gönderiyor bunu? Çünkü acaba biz gerçekten o mail adresinin sahibi miyiz, değil miyiz? Gerçek bir kişi miyiz, değil miyiz? Bunu tespit etme amaçlı gönderiyor bize o maili. Onay mailini açıp içerideki aktivasyon butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza çıkan bilgileri doldurup şifremizi alıp üyelik işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi ben bu üyelik işlemini yapacağınızı tahmin ediyorum. Yani sonuçta artık internet o kadar yaygınlaştı ki bu tür basit işlemleri anlatmak bile ziyade oluyor. Fazla geliyor yani. Gereksiz görülebiliyor. Ama biz yine de anlatmış olduk. Üyelik işleminizi yapmış olduğunuzu düşünerek ben şu an üyelik girişi yapıp ondan sonraki safhayı, ondan sonraki aşamayı tarif etmeye devam edeceğim İnşallah. Şimdi üyelik girişi yaptıktan sonra karşımıza çıkan ana Zoom'un ana sayfasında yukarıda <clears throat> şöyle bir seçenekler var. İşte sadece ekranı paylaş, sadece videoyu paylaş, yani kamerayı, kamerayla birlikte ekranı paylaş, pardon. Burada da kamerayı paylaşma diye bir seçenek var. Bu üç seçenek üzerinden toplantı başlatabiliyoruz. Bu toplantı başlatma butonlarından herhangi birini tıkladığımız zaman diyor ki bize, ben şu an bilgisayardan bu işi yaptığım için siz de eğer bilgisayar üzerindeyseniz böylesi bir uyarı çıkacak. Yani sizde bu program yok. Bu programı kurman gerekiyor diyecek. Sen de bu programı kuracaksın. İşte program kurman için bu uygulamayı indirmen gerekiyor. İndirmen için de seni hemen indirme sayfasına yönlendiriyor. Ben bunu indirdim ve sonrasında kurdum. Şu an kuruyoruz. Hata verdi. Şimdi programı indirmek için de Zoom programı indir yazdığımızda zaten yine kendi sitesi en başta sonuç çıkıyor. Bunu ben tıkladım. Şimdi bana hemen indirme linki geldi. Bunu indiriyorum. İndirdikten sonra inşallah kuracağım. Evet, indirme tamamlanıyor. Tamamlanmak üzere. Tamamlandı. Şimdi ben programı açtım. Zoom programını kurmaya başladı.
Evet, artık Zoom programım şu an göründüğünüz gibi açılış sayfası önüme geldi. Evet, programımızı kurduk. Programımızı kurduktan sonra burada oluşan kısa yoldan veya şuradan başlat menüsünden istediğimiz yerden buradan veya oradan giriş yapabiliriz. Daha doğrusu programı açabiliriz. Açtıktan sonra şuradan programı giriş yap butonuna tıklıyoruz. Mail adresimizi, ondan sonra da şifremizi giriyoruz. Bu ikisini girdikten sonra giriş yap butonuna tıklayıp giriş yapmış olacağız inşallah. Evet, ben sizin giriş yaptığınızı düşünerek anlatmaya devam ediyorum. Evet, giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir menü karşılıyor. Hemen bu menüdekilerin ne olduğunu kısaca tanıtmaya çalışalım. Bu yeni bir turuncu olan yeni bir toplantı başlatmaya yarıyor. Buraya bastığımız zaman yeni bir toplantı başlatmış oluyoruz. Şu join ise bu mesela siz öğrenciyseniz toplantıyı başlatacak olan değil de başlamış olan toplantıya katılacak olan kişiyseniz o zaman join'e tuşluyorsunuz. Buraya bastıktan sonra toplantıyı başlatan öğretmeninizin veya her kimse artık o kişi, ondan toplantı ID'sini, toplantı numarasını alıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Ondan sonra eğer sesiniz gitmesin istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Sesim gitsin ama görüntüm gitmesin diyorsanız o zaman da buna tıklıyorsunuz. Hem sesim hem görüntüm gitmesin diyorsanız o zaman sadece ikisine de tıklayıp join tuşuna basıyorsunuz ve toplantıya katılmış oluyorsunuz. Bu ikisini tıkladığınız zaman sadece yazabilirsiniz, yazışabilirsiniz. Onun dışında sesiniz de gitmez, görüntünüz de gitmez. Bunu kapattık. Bu ise şu ise zamanlanmış toplantılar. Yani işte düzenli olarak belli bir günde, belli bir saatte ders veriyorsanız siz, örneğin öğrencilerinizle anlaştınız. Çarşamba günü saat 5'te ders yapacaksınız. Her çarşamba ya da her gün 5'te yapacaksınız. Ona göre toplantı saatini ayarlıyorsunuz. O saatte toplantıyı program otomatik olarak başlatıyor. Şimdi biz gelelim şu yeni toplantı tuşuna, o butona bastık. Şu an toplantımız başladı. Bana şu an diyor ki bilgisayarın işte <clears throat> sesiyle, ondan sonra mikrofonun sesini dene falan. Bunları kapatıyorum. Şimdi şurada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey, eğer sesimizin gitmesini istiyorsak veya ses gelsin istiyorsak Buradaki ifadenin, şu işaretin yeşil olması lazım. Kırmızı olduğu zaman gitmez. Bu kamera da aynı şekilde görüntümüzün gitmesini istemiyorsak buna tıklıyoruz. Bu şekilde bir kırmızı çarpı gibi kameranın kapalı olduğunu gösteren bir işaret oluyor. Açarsak açılmış oluyor. Şimdi şuradaki menüyü tanıtacak olursak bu invite, işte davet ediyoruz bununla. Bu ise katılımcıların listesini, katılımcıları bize gösteriyor. Şu an hiçbir tane katılımcı olmadığı için hiçbirini görmüyoruz. Şuradaki kırmızı işaret kameranın kapalı olduğunu gösteriyor. Tekrardan buraya dönecek olursak şurada mesela chat butonu var. Bu chat butonuna tıkladığınızda istediğiniz konuyu ya da neyse mesaj atmak istediğiniz mesaj onu yazabilirsiniz. Öğrencilerinize mesela bir soru sordunuz. Onun cevabını bekliyorsunuz. Buradan yazabilirsiniz. Tüm öğrencilere göndermek istiyorsanız burası tabii ki everyone oluyor. Fakat tüm öğrencilere değil bir öğrenciye cevap yazmak istiyorsanız buradan toplantıya katılan öğrencinin ismini seçip ona yazıyorsunuz. Sonra ders anlatırken diyelim ki öğrencilerin hemen hemen çoğu mikrofonunu açmış, sesli olarak derse katılmış ve hep birlikte konuşuyorlar. Ve bu da büyük bir gürültüye, anlaşılmamaya, dersin verimsiz geçmesine sebep oluyor ise bu durumda sınıftaki gibi susun oğlum, konuşma kızım demeye gerek yok. Buradan hepsini sessize alabiliyorsunuz. Bu tuşa bastığınız zaman hepsi sessiz. Şu an hepsini sessize aldık. Öğrenciler konuşsa da sesleri bize gelmeyecek. Buradan tekrardan seslerini açabiliriz. Peki bir öğrenci bu sessiz durumda ses almak, yani daha doğrusu söz almak istiyor, konuşmak istiyor. Onu nasıl halledeceğiz? Şu an öğrenci girişi yapmadığımız için biz toplantıyı yöneten kişi konumunda olduğumuz için normalde öğrenci girişi yapmış olsaydık, toplantıya katılmış olsaydık orada bir söz hakkı isteme butonu olacaktı. Ona tıkladığımızda benim ekranımda onun söz istediği görülecekti. Ben de uygun görürsem söz vereceğim. O da konuşabilecekti. Bu kısım böyle. Şuradan kayıt yapıyoruz istersek. <clears throat> Şimdi gelelim şu ekran seçimi bölümüne. Ekran seçimi bölümüne geldik. Şurayı tıkladık. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekran Şu mesela bizim full ekranımız. Burada açmış olduğumuz seçmeler var. Pardon, seçmeler diyorum, sekmeler var. Bu sekmeleri gösteriyor. Eğer ben burada bir PDF dosyası da açmış olsaydım o da görünecekti. Ne kadar sekme açmışsam, hangi uygulama açmışsam bunlar burada görünür. Ben eğer full ekran istiyorsam full ekranımı paylaşıyorum şuradan. Şu an seçilmiş zaten. Eğer beyaz bir ekran istiyorsam, beyaz tahta gibi yani, o zaman bunu seçiyorum. O zaman beyaz ekran yansıyor. Üstüne işte problem yazacaksam ya da ne yazacaksam onları yazıp çözüyorum. Dediğim gibi burada eğer ben bir PDF üzerinden konu anlatacak veya soru çözeceksem o PDF'i açmış olsaydım buradan şu an o da görünecekti. Onu seçerdim. Onun üzerinden dersi anlatabilirdim. Bu da mümkün. Bunu da anlattıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi buradan ben tam ekranı seçip paylaş diyorum. Paylaş dediğimde karşıma böyle bir şey çıkıyor. Şurada kontrol paneli var. Bu kontrol panelinin nasıl kullanıldığına bir bakalım. Mesela şurada şu kalem tuşuna bastığımızda yukarıda bir panel daha çıkıyor. Şurada yine ses açıp kısabiliriz. Şurada videomuzu durdurabiliriz. Sağda mesela benim videom görünüyor. Şu an kapalı ama mesela şunu durdurduğumda video kayboldu. Bir daha açarsam istersem açılacak. Eğer katılımcılar varsa onların videosu da orada çıkıyor. Yani şu sağ üst köşede çıkıyor. Ben yine videoyu kapatıyorum. Şu an videoyu kapattım. Yukarıdaki paneli tanıtacak olursak buradan <clears throat> bu mouse seçeneği. Burada da seç diyor. Burada istiyorsam metin yazabiliyorum. Mesela ne yazalım? Gibi. Yani böyle bir şeyler yazabiliyoruz. Buradan şekil seçebiliyorum. Şekili seçtikten sonra rengini de seçebiliyorum. Mesela şöyle bir, bunu rengini seçtiğim gibi buradaki mesela şuradan bir metin belgesi açacak olursak bunun üstüne ben rengini de ne yaptım? Kırmızı yaptım. Şuradan ne seçtim? Çember bir şey seçtim. Ondan sonra yine buradan istediğimi yazabilirim. Şu Spotlight'tan mouse'umun görüntüsünü daha tabiri caizse netleştirebilirim. Daha görünür hale getirebilirim. Bu şu an kalsın. Buradan İstediğim işte ok istiyorsam ok kullanabilirim. Ondan sonra buradaki şekilleri kullanabiliriz yani. Ondan sonra burada ne var başka? Bundan silebiliyoruz silgimiz. Buradan kalınlık seçebiliyoruz. Gerçi şu an silgiyi seçtik. Neyse. Buradan geriye alıyoruz, ileri alıyoruz. Bütün yazdıklarımı şuradan silebiliyorum. Buradan ise sadece kendi yazdıklarımı, burada kullanıcıların yazdıklarını, yani sizin yazdıklarınızı, yani öğrencilerin yazdıklarını silebiliyoruz. Buradan da kaydediyoruz. Bu menümüz böyle. Siz zaten kullandıkça bunu daha iyi görür. Daha iyi ustası, uzmanı olursunuz bu işin. Bu işler tabii ki kullandıkça oluyor. Şimdi bunun dışında arkadaşlar burada mesela ben istiyorsam şurada pause share tuşuna bastığım zaman durdurmuş oluyorum. Ama neyi durdurmuş oluyorum? Yayını değil. Sadece ekran paylaşımını durdurmuş oluyorum. Eğer şuradan stop dersem, pause dedikten sonra tekrardan devam ettirebilirim. Eğer stop dersem tamamen ekran paylaşımını durdururum. Tekrar söylüyorum. Yayın durmaz. Yayın ne yapar? Devam eder. Sesimiz ve görüntümüz eğer ikisi de açıksa akmaya devam eder. Evet, şu record'un altındaki bu İngilizce tabirler <clears throat> siz zaten görüyorsunuz. Pek okumaktan hoşlanmıyorum. Bu arkadaşlar katılımcıların ekran üzerinde işte şeyler yazma, çizme gibi faaliyetlerini engelliyor. Ondan sonra şu aşağıdaki hide dediğimiz hide'la başlayan menü ise sağ tarafta üstte videomuz görünüyordu ya. O videoyu, o görüntüyü ne yapıyor? O görüntünün kalkmasını sağlıyor. Oradaki kamera görüntüleri kalkıyor. Ondan sonra şu en alttaki share computer sound okumayalım dedik, yine okuduk bu İngilizce tabiri. Bu da arkadaşlar bilgisayarınızda açtığınız başka sesler varsa onları öğrencilerinize dinletmek istiyorsanız o seslerin de paylaşılmasını sağlıyor. Çünkü program normalde sadece sizin sesinizi aktarır. Bilgisayarda çalışan diğer programların seslerini aktarmaz. Ama buna tıkladığınızda onu da aktarmasına imkan veriyor. Alttaki ise yaptığınız yayında görüntülerin daha hızlı aktarılmasına sağlıyor. Buna imkan tanıyor. Bunu tıkladığınızda daha hızlı bir veri akışı sağlanıyor. Alttaki ise tabii ki toplantıyı sonlandırma butonu. Buna tıkladığınız zaman toplantıyı sonlandırıyor, bitiriyor olabilir, bitiriyor olursunuz. Eğer toplantıyı bitirmek istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Eğer sadece paylaşımı durdurmak istiyorsanız, ekran paylaşımını, o zaman şuradaki Stop Share butonuna basıyorsunuz. Peki, şimdi diyelim ki ben toplantıyı durdurmak istedim. Ne diyor bana? İşte toplantıyı herkes için bitir veya sadece sen kendin ayrıl diyor. Ben herkes için bitirmek istiyorsam buna tıklıyorum. Sadece kendim ayrılmak istiyorsam ona tıklıyorum. Ben şu an toplantıyı bitirmedim tabii. Burada başka ne vardı bizim? Şu invite. Arkadaşlar, invite tuşuna bastığımızda butonuna şuradaki numara bizim toplantı numaramız. 955'ten başlayan numara bizim toplantı numaramız. Bunu arkadaşlarımıza, yani kimi davet etmek istiyorsak onlara gönderiyoruz. Onlar da bize o numarayı girerek ne yapıyorlar? Toplantıya katılmış oluyorlar. Son olarak şeyi de söyleyeyim. Stop Share diye tıkladığımız zaman zaten tekrar o giriş yaptığımız ekrana dönmüş oluyoruz. Buradan da yukarıda gördüğünüz gibi şuradan toplantı ID numarasını görüyoruz. Buradan yine ID numarasını gördüğümüz gibi şuradan verilen URL'yi kopyalayıp, kopyaladık dedik. Şu an kopyaladık. Bunu paylaşarak da ne yapıyoruz? Kişileri davet edebiliyoruz. Şurada görüyorsunuz şifre de var. Mesela toplantıya katılmak isteyen kişi toplantı numarasını girdikten sonra bir de şifre girmesi gerek. Şifreyi de buradan yine ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz ki toplantıya katılabilmesi mümkün olsun. Şimdi öğrenciler için olan kısma geçeceğiz inşallah. Evet, öğrenci girişi yapacağız şimdi öğrenciler için. Öğrencilerin katılımcı olarak programa giriş yapacakları için üye olmalarına gerek yok. Üyelik işlemleri gerektirmiyor. Direkt programı indiriyorlar. Programın nasıl indirildiğini videonun başında göstermiştik. Ama dilerseniz bir daha gösterelim. Şuradan yeni bir pencere açalım. Zoom indir dediğimiz zaman şuradan programı indirebiliyorsunuz. Şu ilk sonuçtan. Tamam, Zoom indir diye yazdığımız zaman. Zaten şu uzantıya dikkat edin arkadaşlar. Zoom.us uzantılı olmasına dikkat edin. Buradan indirin, indirdikten sonra programı açıyorsunuz. Zaten indirdikten sonra programı kuruyorsunuz. Kurduktan sonra direkt programa bağlanmak için öğretmeninizin size vermiş olduğu ID numarasını giriyorsunuz. Biz bunu aldık, şuradan kopyaladık. Ondan sonra aşağıdan şifreyi de birazdan isteyecek. O yüzden onu da kopyaladık. Adımı ne istiyorsam onu yazıyorum. Öğrenci.
Dedik. Eğer sesim gitmesini istiyorsam bunu tıklıyorum. Görüntüm gitmesini istiyorsam bunu tıklıyorum. Mesela şu an tıkladım ben. Ya da tıklamayayım. Katıl dedik. Evet, şu an şifreyi istiyor. Ben de şifreyi girdim. Toplantıya katıl dedim. Şu an toplantıya katıldı. Eğer video ile devam etmek istiyorsak şunu tıklıyoruz. Video ile devam etmek istemiyorsak bunu tıklıyoruz. Biz birazcık video ile devam edelim bakalım. Evet, şu an ekranımız geldi arkadaşlar. Bunu da kapattık, bu uyarıyı da. Katıldığım zaman, bağlandığım zaman otomatik olarak sesle toplantıya katıl diyor. Bunu da tıkladık. Şuradan istiyorsak mikrofonu da seçebiliriz. Buradan mikrofonu test edebiliriz. Mikrofon testini de bıraktık. Buradan istediğimizi seçeriz. Tamam. Bunu dedik. Buradan yine ses deneme yapıyoruz şu an. Buradan yine ses deneme yapıyoruz şu an. Sesimiz gördüğünüz gibi tekrar ediliyor. Yes dedik. Tamam. Kapattık bunu da. Buradan yine ses ayarlarını yapabiliyoruz. Şuradan eğer görüntüyü kapatmak istiyorsak, yani kamera görüntüsünü durduruyoruz. Şu an durdu. İstesek tekrar açabiliriz. Açtık. Tabii bu bağlantı arkadaşlar telefonlara göre değil. Ha. Şu an ben bilgisayardan bağlandığım için siz bilgisayar görüntüsünü görüyorsunuz. Şu an ben bunu tekrar durdurdum. Burada öğretmenimin bana gösterdiği ekranı görüyorum şu an. O da katılımcı olarak benim ekranımı görüyor tabii ki. Buradan chat dersem, istersem herkese gönderebiliyorum. İstersem öğretmenime mesaj yazabiliyorum. Ondan sonra buradan katılımcıları görebiliyorum. Katılımcılar kimse onları görebiliyorum. Onun dışında ne yapabiliyorduk? Tabii ki burada yapılan yorum veya verilen cevabı istiyorsak alkışlayabiliyoruz. Ondan sonra şöyle Buradan arkadaşlar şuraya tıkladığımda kamera görüntüleri arka arkaya çıkıyor. Şu an görüntü yok tabii ki. Buna tekrar tıkladığımda sadece öğretmenin paylaştığı ekranı görüyorum. Öğretmenimiz şu an şunu paylaştığı için biz de onu görüyoruz. Ondan sonra şu, eğer kaydetmek istiyorsam şuradan kaydediyorum. Ondan sonra başka burada ne var? Ha, şu chatte mesela ben el kaldırmak istiyorum. Yani söz almak istiyor isem şuna bastığım zaman gördüğünüz gibi bak. Bakın şurada işaret çıktı. Yani söz alma, el kaldırıyorum. Söz almak istiyorum. Öğretmenimiz uygun görürse söz veriyor. Sonra bıraktık, iptal ettik. Başka nerede ne var diye bakıyorum. Yine şuradan mesela hiç yazmadan direkt söz isteyebilirim. Sadece konuşmak istiyorum diyelim. Yazı yazmak istemiyorum. Buradan yine el kaldırıyorum, söz istiyorum. Sonra iptal ediyorum vazgeçtiysem. Bu şekilde daha sonra <clears throat> toplantıyı ne yapıyoruz? Şuradan sonlandırıyoruz işimiz bittiği zaman. Zaten kullandıkça programın tabiri caizse daha uzmanı olursunuz. İnşallah yararlı olmuştur bu video. Beğenip paylaşırsanız teşekkür ederiz. Hayırlı günler.